Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Bu soru T Y T ve M S Ü sınavında gelebilir. Türkiye'deki fay hatlarının dağılışı düşünüldüğünde yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangisinde deprem görülme ihtimali en fazladır demiş. Arkadaşlar geçtiğimiz aylarda bir deprem olmuştu. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Şimdi o deprem olduğundan dolayı deprem sorusu gelebilir. O yüzden fay hatlarını hatırlamak için böyle bir soru sorulabilir arkadaşlar. Şimdi ben çizeyim fay hatlarını. Şimdi bir numaralı yerden şöyle bir fay hattı var ülkemizde. Sonra Hatay'ın olduğu yerden de bir yine fay hattı var. Şimdi bu fay hatları düşünüldüğünde tabii ki de gördüğünüz üzere bir ve dört numaralı yerler yoğun fay hattının olduğu için oralarda deprem riski daha fazla. O yüzden cevap bir dört. Şimdi ikinin aslında şöyle biraz daha aşağı getirsek de bir numaradan ikinin olduğu yerler çok fay hattı geçmediği için biz bir ve dördü kabul edeceğiz. Ama normalde iki de hafif deprem bölgesi ama en fazla deprem görülme ihtimali sorduğu için ikiyi almadık. Aklınızda bulunsun. Bugün arkadaşlar M S Ü'den çıkabilecek sorular çözeceğiz. Kanalıma bakmayı unutmayın. İyi çalışmalar.